Herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugün pngtuber olacak. Evet gençler. Birkaç TikTok videosu gördüm. Gerizekalıların bazıları kendi videolarını yapmaya çalışmışlar. Bayağı zevkli olmuş. Dur bakayım, ben de deneyeceğim. En sonunda büyük ihtimal bir daha yapmayacağımı söyleyeceğim ve hayali yorumlar okumaya başlayalım hadi. Arkadaş demiş ki sesin çok güzel. Teşekkür ederim. Ya olmuyor, yok. Gençler bakın, pngtuber olmayın. Olmayın. Yapmayın böyle bir şeyler. Çok değişik videolar görüyorum. Çok kanser şeyler görüyorum. Yapmayın böyle şeyler. Lütfen. Olmuyor. Gençler bakın, çok çirkin. Bazılarınız yani birkaç tane yapan gördüm. Dedim böyle bu konu benim karşıma böyle bir kere çıktı. Dedim aha video konusu. Aha eleştir bunun Otto dedim. Tamam, eleştirmeye başlıyoruz. YouTube veya TikTok olayında en kanser şeyin Gacha Life olduğunu düşünmüştüm ama daha beterini buldum. Buna inandım. Boktan bir anime fotoğrafı bulup arkaya Minecraft parkur videosu koyarak çok geri zekalı olabilirsiniz. Gençler diksiyonum kötü. Çok videoyu pat diye açtım böyle, hiç düşünmüyorum. Çünkü herhalde mikrofonun hışırtı sorununu hallettiğime inanıyorum. Hallolduğuna inanıyorum. Umarım. Neyse. Bakın şimdi. Yapmayın. Yapmayın. pngtuber olmayın. Lütfen. Ezan okunuyor. Karşıma çıkıyorsunuz ve üzülmeye başlıyorum. Bu güzel bir şey değil. Bu rahatsız edici bir şey. Benim moralim bozuluyor. Neydi, bir tane kız böyle gitmiş anime fotoğrafını almış böyle. Bunu ben çizdim, ben zenginim, ben böyleyim, ben şöyleyim havalarına giriyor. Ben deli oluyorum ona bakarken. Niye oğlum, sadece yorum okumaktan başka bir içeriğiniz yok mu? Hayatta hiçbir bok mu bilmiyorsunuz? Yani insan bir tane diyelim TikTok'u, hadi geç TikTok'u. Instagram ya da YouTube birine böyle bir hesap açtın ve bir sohbet yapıyorsun böyle. Yani sohbetin kalitesi şey mi? Ben çok mükemmelim. Ben öyleyim, ben böyleyim. Hadi biraz kendimi öveyim. Ay yorumlarınızı okuyayım. Aa beni övmüşsünüz. Ne kadar güzel. Bu mu yani bütün kaliteniz? Bak ben bu kanalı açtım açalı. Ben bu kanalı açtığımda tarihi videolarla başladım ve tarihi araştıran biriydim. O zamanlar tarihi araştırıyordum kanala içerik bulmak için. Ben bütün gün tarih araştırdım kanalda içerik olsun diye. Sonra farklı şeyler de araştırdım içerikler olsun diye. Fakat bakıyorum ki kaliteli bir içerik bulamıyorum ben. Ben ondan video çekemiyorum size. Bakın video çekiyorum. Olmuyor video. Yani benim hoşuma gitmiyor. Ben yayınlamak zorunda değilim. Böyle bakıyorum video kalitesiz olmuş. Yayınlamam. Kardeş ben niye zorlayacağım? Ya ben çektiğim her videoyu atacak kadar geri zekalı mıyım size? Size kaliteli videolar yedirmek istiyorum. Boktan videolar yedirmek istemiyorum. Tamam, kalitesiz videolar da atıyorum arada. Evet biliyorum, çoğu videom da kalitesiz. Fakat ne yapayım? Daha beterini mi göreyim? Ama yok, ben bok da yerim diyorsanız yani Alın, afiyet olsun. Sizi nasıl eleştirdiğimi görmeniz için bu videoyu sizin kalitenizde yapacağım ve eğer birisi TikTok'ta paylaşırsa, çünkü ben TikTok kullanmıyorum ve yükleme yeminim var. Hayatım boyunca da TikTok yüklemeyeceğim. Eğer bu video TikTok'ta yayınlanırsa lütfen görmeniz için onların kalitesinde yapacağım. Aa, bizden biri, hadi izleyin bari deyip böyle izlerken kendinize laf yediğinizi göreceksiniz. Ve bu arada ne diyecektim? Benim mikrofon şu an çok kötü durumda. Mikrofon nasıl desem iki parçası şu an çıkık gençler. Özet geçeyim, mikrofon iki parçası çıkık ve ben bir parçasını bantladım. Bildiğin şu an bir bant tutuyor mikrofonu. O yüzden biraz hışırtı sesi gelecek. Neyse kapıyorum. Canım sıkıldı. O zaman görüşürüz gençler. Kendinize iyi mi bakarsınız, kötü mü? O beni ilgilendirmez. İntihar da edebilirsiniz. Ben takmıyorum. Umurumda değil. Ama etmeyin mümkünse intihar. Çünkü izleyiciye ihtiyacım var. Yani bu video 100'ün altı izleneceğine eminim. <sighs> İzleyin lan şu videoyu. İzleyin lan.